Ben 9 ay önce saç ekim yaptım burada Este Medical Group'ta. Gayet memnunum şimdi. İlk önce sonuç nasıl olacak da emin değildim. Kadınlar için bu ameliyat değil, böyle duydum hep. Ama şimdi anlıyorum ne kadar beni her şey için çok iyi yaptılar. Derya Hanım özellikle her zaman beni destek oldular. Bu ameliyattan o kadar memnunum. Şimdi şeyde değiştiğinde siz de görebilirsiniz. Bu 9 aydan hiç ben inanamıyorum kendime yani. Her şey için çok teşekkür ederim. Kadınlar da özellikle yani hiç şüphelenmeyin. Yani bu sonuçta ben de hiç düşünmüyordum. Çok acısız, çok ağrısız, yani çok rahat geçti. Bu eve de gittim, yani kendime normal hayatımda da işime de döndüm. Çok rahat bir şekilde Este Medical Group'tan çok teşekkür ediyorum. Thank you, Este Medical Group.